Rudolf Carnap, Hayatı ve Felsefesi. Rudolf Carnap, yirminci yüzyılın en etkili filozoflarından biri olarak özellikle mantık, dil felsefesi ve bilim felsefesi alanlarına yaptığı katkılarla tanınır. on sekiz Mayıs bin sekiz yüz doksan bir'de Almanya'nın Ronsdorf kentinde doğan Carnap, ilk gençlik yıllarında hem klasik filoloji hem de fizik eğitimi aldı. Bu çift yönlü akademik ilgi, onun felsefi çalışmalarında bilimsel kesinlik arayışını derinleştirdi. bin dokuz yüz yirmi yıllarda Viyana Üniversitesi çevresinde toplanan ve ViyanaÇevresi, Wiener Kreis olarak bilinen bir grup düşünürle ilişkiye geçti. Bu grup, felsefeyi bilimsel düşüncenin hizmetine sokmayı amaçlayan ve MantıkçıPozitivizm adıyla anılan bir yaklaşımı savunuyordu. Carnap, bu hareketin en üretken ve sistemli isimlerinden biri haline geldi. MantıkçıPozitivizm ve MetafizikEleştirisi. Carnap'ın temel felsefi görüşü, anlamlı önermelerin ya deneyimle doğrulanabilir olması, ampirik, ya da mantıksal olarak zorunlu, analitik olması gerektiği üzerine kuruluydu. Ona göre bu iki kriterin dışında kalan, özellikle metafizik içerikli tüm ifadeler anlamsızdı. Örneğin evrenin ruhu vardır ya da Tanrı mutlak olandır gibi cümleler ne gözlemle test edilebilir ne de mantıksal bir zorunluluk taşır. Dolayısıyla Carnap'a göre bu tür önermeler felsefi değil, şiirsel ya da duygusal ifadelerdir. Bu görüşlerini özellikle metafiziğin mantıksal olarak ilgisizliği, And the Elimination of Metaphysics Through Logical Analysis of Language adlı makalesinde açıkça ortaya koymuştur. Dil ve mantığın rolü. Carnap, felsefi sorunların büyük ölçüde dilin yanlış kullanımından kaynaklandığını düşünüyordu. Bu nedenle felsefenin asıl görevi, dili mantıksal olarak çözümleyip açık ve net bir şekilde yapılandırmak olmalıydı. Onun bu alandaki en önemli katkılarından biri bin dokuz yüz otuz dört tarihli The Logical Syntax of Language, Dil Bilgisinin Mantıksal Söz Dizimi adlı eseridir. Bu kitapta Carnap, farklı bilim dillerinin nasıl inşa edilebileceğini ve felsefi sorunların bu diller aracılığıyla nasıl çözülebileceğini ele aldı. Bilimsel bilginin temellendirilmesi. Carnap'ın temel hedeflerinden biri, bilimsel bilginin mantıksal yapısını ortaya koymaktı. dokuz yüz yirmi sekiz yılında yayımladığı Der logische Aufbau der Welt, Dünyanın Mantıksal Yapısı adlı eseri tüm bilgilerin mantıksal bir sistem içinde inşa edilebileceği fikrine dayanıyordu. Bu kitapta tüm nesnel dünyanın deneyimsel verilerden mantıksal yollarla nasıl türetilebileceğini göstermeye çalıştı. Daha sonra Meaning and Necessity bin dokuz yüz kırk yedi adlı kitabıyla anlam teorisi ve modal mantık alanında da önemli katkılar yaptı. A B D'ye göç ve sonraki yıllar. bin dokuz yüz otuz beş yılında Almanya'daki Nazi baskılarından dolayı A B D'ye göç eden Carnap burada akademik kariyerine devam etti. Chicago Üniversitesi, Harvard ve U C L A gibi önemli üniversitelerde ders verdi. Bu dönemde özellikle Quine gibi filozoflarla önemli tartışmalara girdi.
Quine, Carnap'ın doğrulanabilirlik ilkesi gibi bazı fikirlerini eleştirse de, Carnap'ın analitik felsefe üzerindeki etkisi tartışmasızdır. Felsefi mirası. Rudolf Carnap, on dört Eylül bin dokuz yüz yetmişte Kaliforniya'da hayatını kaybetti. Ancak onun felsefi mirası hala analitik felsefe, dil çözümlemeleri ve bilimsel düşünce alanlarında yaşamaya devam ediyor. Onun sayesinde felsefe, bilimsel düşünceye daha da yakınlaşmış. Metafizik, anlam ve doğruluk gibi kavramlar daha sistematik biçimde ele alınmıştır.